Videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma da hoş geldiniz. İki tane kayıt var karşımızda.
Evet.
Siz Ertuğrul'dan izlesiniz. Tarafta diğerleri de benden izleyecek.
Bakalım ya, yani ikimizden de izleyin ya.
İkimizden de izliyoruz.
Ay, tablet düştü.
Ay. Evet, videoyu şimdi çekiyoruz, attığımızda izlersiniz.
Şimdi mi? Şimdi diyecektim oğlum, şimdi ne?
Pardon, özür dilerim. Şimdi videoyu çekiyoruz, attığımızda izlersiniz.
Hadi hadi hazır de. Hadi hadi.
Ertuğrul'un kanalına gidin. Oradan izleyin, bir de benim kanalımdan izleyin.
Sesini kıssana biraz.
Tamam. Sesini kısalım arkadaşlar. Şöyle videonun sesini kısalım. Hadi neyse. Başlayalım.
Arkadaşlar benim Meg nasıl sıkıyor ama.
Ama benim pen de sıkıyor. İyi.
Benimkine bakar mısın? Sen bu karakteri görünce Doruk ne yaptın?
Delirdim lan.
Gerçekten mi benim karakterimi görünce?
Evet. Neyse arkadaşlar.
Böyle karakter bilmiyor musun?
Yok.
Allah'ım bu daha bilmiyor oyunu ya.
Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı seviyorum.
Ya güzel güzel de. Size ben 7/24 ben 7/24 oynuyorum.
Ama bak yenilmesi birazcık kötü. Ertuğrul yenilmesi birazcık kötü.
Yani sinir bozucu, psikoloji bozuldu yenildiğinde.
Ertuğrul, benim dükkanda en sevdiğim iş yapmak ne?
Ne? Tabii ki de para yatırmak.
Hı.
Para yatırmak değil, elmas vermek.
Hı. Elmasla para yatırmak oyunda.
Ya ama zaten para hileli bu.
Parayla elmaslarımızla para almak, yani para yatırmak.
Ya zaten bedava her şey Doruk.
Hı. Bedava para yatırmak. Bedava değil daha doğrusu. Elmasla ama para yatırmak.
Abi elmas sınırsız.
Sınırsız elmasla para yatırmak. Neyse. Ertuğrul ya. Oy!
Ana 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 ana. Biz niye buraya atladık lan?
Ne?
Biz niye buraya atladık?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz Ertuğrul, kurtulduk kurtulduk. Neyse. Arkadaşlar bizim taktiğimiz var. Bakın şöyle biz kenardan kenardan gidiyoruz. Hesap.
Hesaplaşmada da ortaya çıkarız.
Hı.
Bunu herkes biliyor.
Hı.
Herkes yapıyordur illaki yani.
Evet.
Brawl Stars oynayanlar yapıyordur.
Bilmeyenler kardeşimiz varsa hesaplaşma geldi.
Ha!
Bilmeyen kardeşlerimiz varsa şey yapabilir bu taktiği. Taktiği de çalabilir değil mi Ertuğrul?
Hı hı. Anam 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 anam.
Çalabilir. Aman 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 aman.
Yenileceğiz biliyor musun? İçime öyle bir his geldi.
Ertuğrul öleceğim ben.
Anam ben de gebereceğim Doruk.
Ertuğrul kaç kaç.
Gebereceğim, gebereceğim, gebereceğim. Allah'tan için.
Arkadaşlar.
Bak bak bir de oyun sevimli bir muz kabuğu koymuş.
Doğru.
Kupan çok mu arttı?
Arkadaşlar ben birinci sıraya yerleşti.
Yo. Evet. Ve ikinci sırada bir ne alaka?
Ne alaka?
En çok kupa. Ana Rafs'mış.
Aa.
Ya bir kupayla.
Aa.
Bir kupayla Raf. Bir tur daha oynayalım mı bu karakterlerle?
Tamam.
Karakter mi değiştirsem ben? Yok ya. Bir tur daha mı oynasak? Ama işte riskli ya.
Arkadaşlar ben aklıma şimdi savaşçı önereceğim.
Böyle ben böyle ben böyle ben böyle. Ben böyle savaş önlemeye gerek yok. Neyse hadi hadi. Bıdı bıdıyı keselim. Oyunumuza başlayalım.
Hadi bıdı bıdıyı kes.
Kit niye önerdin lan, ben kit istemiyorum, hadi. Hazır de.
Hazırlandım. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim benim en sevdiğim karakter kim Brawl Stars'ta?
Larry Lovre. Bilmeyen yoktur.
En sevdiğim ama Brawl Stars kartlarında bayağı bir zor bulunuyor.
Yok, kolay bulunuyor. Ama Crow çok zor bulunuyor. Ben Crow'u alana kadar içim dışım çıktı ya.
Peki çıktı mı?
Çıktı.
Bekle bekle.
Hatta Crow'un tasosunu almak için daha çok uğraştım.
Peki aldın mı?
Aldım. Hem de mavi. Arka tarafı mavi.
Kaç tane var?
Bir tane.
Bir tane olsaydı bana bir tanesi verir misin?
Ya bilmiyorum ya. Yok, çok zor bulunuyor. Bilmiyorum. Veremezdim. Bana can ver. Vur vur. Benim üstüme vur bir.
Lan nasıl senin üstüne geleyim?
Bir vur bir vur.
Ultim de olmadı.
Ay. Hı. Ha, ne yapıyorsun, gaza gidiyorsun?
Lan ultim de olmadı ultim.
Yo, benim üstüme vurunca şey can geliyor.
Hayır hayır hayır, bekle bekle beni bekle.
Ben ortadayım, ben ortadayım. Niye geldim? Uçma. Lan niye geldin? Niye uçtun? İşte bizim mallığımız.
Evet. Arkadaşlar bizim mandalina.
Anam anam anam.
Arkadaşlar bu arada 4 dakika oldu nereden geçti.
5 dakikaya doğru gidiyor.
5 dakikaya doğru. Şimdi 5 dakika oldu.
Evet. Sonunda 5 dakika mı oldu? Evet şimdi.
Ben de daha şimdi 5 dakika oldu. Daha 5 dakika oldu videoyu çekeli.
Anam anam 5 dakikada çok bir şey yok canım. Hepsi yedim. En gıcık olduğum şey.
Bak bak boş. Bak boş kalıyor.
<laughs>
Ya.
Devam et. Hemen başka karakter seçeceğim ben ya.
Anam ben de.
Psikolojimi bozmaya.
Oğlum şunu arkadaşlar şuna bakar mısın? Bir kupayla.
Bir kupa değil. Çok fazla var orada. Al sen tak. Al sen tak. Benimki 26 olmuş.
Aa kupası düştü.
Al sen. Evet. Kupası dışı o mu kaybedeceğim? Ben başka bir oyuncu seçeceğim.
Ne?
Ben başka bir oyuncu seçeceğim.
Ben de şey Wolf'u seçeyim. Wolf'la ben seninle oynadım ha Wolf'la. Wolf ama çok iyi oynuyor.
Rafs o.
Raft öyle böyle.
Bence Samurai Rafs al.
Samurai Raft.
Bak bak.
Bu daha iyi.
Kostümlere gir. Kostümlere.
Silahlı daha iyi.
Bak bak şu işte. Bu Samurai Rafs.
Yok.
Bu en ünlü olan karakter.
Ama bu da çok iyi oynuyor. Bak bu da destek.
O aynı şey.
Neyse ama bu daha iyi. Bunun silahı var.
Bilmem. Bak ben de Kaka Spike aldım. <laughs>
<laughs> Ben de.
Sen bu kostümü biliyor muydun?
He? Hadi hazır de.
Biliyorum.
Biliyor muydun?
Ama ben o karakteri bilmiyordum bir tek.
Spike'ı.
Spike'ı biliyordum.
He, kostümü bilmiyordun.
Hı hı.
Yani ne güzel değil mi kaka Spike?
Hı.
Sen de almış. Arkadaşlar zortluya zortluya.
Arkadaşlar bu arada köpek çok iyi oynuyor.
Yo, çok iyi oynamıyor.
Çok iyi oynamıyor ama ben de birinci.
Birinci değil, ikinci. Birincileriyle Loble değil mi?
İkinci kaç?
Doruk ne yapıyorsun? Ben seni öldürmeyince ne yapayım? Eksi 97. Abi! Eksi 97. Ya niye rakibin üstüne gidiyorsun? Hayır, bir el daha. İnadımıza. Gir. Bir el at. Onu şimdi gebertmeye geliyoruz. Kenardan kenardan gideceğiz.
Kenardan kenardan. Sakin sakin. Hesaplaşmada uçacağız, tamam.
Uçacağız böyle kafasına. Kafasına kaka atarım ben.
Bak.
Bir karakter bir şey yapmıyor, kaka atıyor.
Gel Ertuğrul, beni takip et.
Bir de kaybedince şey osuruyor biliyor mu kaybedince?
Ertuğrul görüyor musun? Yok. Ben olacağım.
Biliyorum ya.
Ertuğrul bu arada içecek gelirse ben içeceğim onu.
Geliriz canım.
Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul.
Anam biz niye oraya sıkıyoruz? Doruk kaç, Doruk kaç. Doruk niye oraya gidiyor? Gitme, gitme. Kaç. Bak bak sinirleniyor.
Abi kaç saniye var?
Ay.
Gebereceğim.
Lan, lan kaç, kaç. Hı.
Şimdi öldünüz lan.
Ha, ölmedik, ölmedik ya. Lan alan daraldı, biz ne yapacağız Doruk?
Abi biz bittik. Arkadaşlar biz galiba bittik.
Doruk sen kaybedersen eksi 90 yiyeceğim ve 5 kupa olacak. Sadece 5 kupa olacak karakterin yenilirsek şu anda. Ölmemiz lazım.
En alt sıraya mı düşecek?
En altlarda 5 kupa lan. Lan sadece 5. Anam! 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 Doruk ne yapacağız? Doruk ne yapacağız? Gebereceğiz Doruk. Orada biri var. Orada biri yok. Doruk, orada biri yok. Çaldan geç. Çaldan geç. Çalının içinden geç.
Ya çalın içinden nasıl geçeyim?
Doruk! Kork! Kork! Doğdum. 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 Allah'ım ben ameliyat mı yapıyoruz? Oyun mu oynuyoruz?
Ay abi gıdım canım kalmıştı.
<laughs>
Arkadaşlar.
Lan yine geberdik. Eksi 30 ya, çok şey mi? 60 kupaya düştü karakter.
Bir daha. Bir daha gel. Hadi bir daha. Bu sefer yeneceğiz.
Enerjimizi, bataryamızı fullledik arkadaşlar ve geliyoruz.
Bak fullledik.
<laughs> Sende de 9 dakika olmuş, bende de 9 dakika.
9 dakika değil ya. Saniye.
9 saniye olmuş. Ertuğrul'un köpek bayağı iyi.
9 saniye değil pardon 9 dakika ya.
Ertuğrul bak işte ben öldürdüm.
Ben öldürdüm bak orada Ertuğrul yazıyordu.
Öldürdüm. <laughs> Ertuğrul geberdim.
Sen beni niye takip etmiyorsun?
<laughs> Ama arkadaşlar az önce.
Ben seni bok doğuracağım biliyor musun?
Neden?
Kakayım ya.
Ertuğrul ama Ertuğrul az önceki maçta bak böyle oldu. <laughs>
Abi ne olmuştu önceki maç ya?
Doruk, Doruk. Ama bak az kalsın bak yemin ederim oluyorum bak. Lan niye bizim içine giriyorsun?
Lan ben niye girdim? Gebereceğim. Lan kaza içinde gebereceğim.
Ben de geberdim.
Abi gazdan geberdik. Rezilliğimizi görüyor musunuz?
Osuruyor.
Gazdan geberdik. Lan sadece 30 kupa.
Aa!
Hadi bir el daha.
8 bitle mi oynasam?
Yok ya bir el daha. Ne olur ne olur bir el daha.
<laughs>
Ya kaka fırlatıyorum ya.
Ama
Abi benim tipime bakar mısın? Bak bak böyleyim. Sen ölüyorsun ben orada kaka fırlatıyorum.
Ertuğrul ama az önceki maçta.
Ya sen ölüyorsun ben orada kaka fırlatıyorum ya.
Az önceki maçta nasıl oldu arkadaşlar?
Az önceki maç çok kötüydü.
Çok çok komik oldu ama biraz değil mi?
Ana videoyu durdurmamız lazım burada bitirmemiz lazım.
Ay.
Zaten geber. Dur bütün kupan gitti. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Evet.
Ben şu anda sinirde. Neyse bay bay.